Vaktiyle Peygamber Efendimiz'den Aleyhisselatü Vesselam önceki zamanlarda bir yerde işte ağaca tapıyorlarmış falan. O zaman müminin birisi demiş ya bunlar ağaca niye tapıyor demiş ya. Gideyim keseyim de demiş bu insanları aynı şekilde kurtarayım. Baltayı almış yolda giderken birisi çıkıyor önüne. Gitme diyor ya ne lüzum var diyor sen şey yapıyorsun ediyorsun falan. Yok diyor. Ben diyor keseceğim. Ben sana kestirtmem falan derken bunlar dövüşüyorlar ve o mani olanı altına alıyor. Ondan sonra meğer iblismiş insan suretinde. Diyor ki ya diyor sen peygamber değilsin diyor. Bak diyor fakir bir kimsesin diyor. Ben diyor her gün sana diyor yani yastığın altına bir altın bıraksam. Bununla hem çoluğunu çocuğunu geçindirirsin hem de aynı şekilde artanlara da fakirlere yardım edersin. Senin için daha daha çok aynı şekilde cazip bir şey bu. Bu ağacı kesmekle diyor eline bir şey geçmeyecek ki. O anda işte nefsi galip geliyor. Hakikaten diyor doğru söylüyor. Peki diyor. Gidiyor. Birinci gün geliyor. İkinci gün geliyor. Üçüncü gün altın gelmiyor. Altın gelmeyince baltayı almış gene gidiyor. Yolda gene iblis. Nereye diyor? Ağacı keseceğim. Kestirtmem diyor. Keserim diyor. Gene vuruşuyorlar. Bu sefer adam altta. Adam diyor ki hayret diyor ya. Bu sefer niye yenildim? İblis orada diyor ki doğru söylüyor. Birinci gelişin Allah içindi diyor. Allah için gelene biz diyor galip gelemeyiz. Ama şimdi nefsin için geliyorsun.
Altın için geliyorsun.
Evet, altın için geliyorsun. Dolayısıyla bir hadis-i şerif var da Allah-u Teala'nın bazı kulları vardır. Bunlar peygamber değildir. Peygamberler ve şehitler kıyamet günü bunlara imrenirler. Bunlar birbirini tanımayan, uzak yerde yaşayan, Allah için birbirini seven müminlerdir. Ve buğz ederken de Allah için buğz ederler bunlar. Kendi nefisleri için değil.